Merhabalar arkadaşlar, Kafa Topu'nun bu sefer bir tadımlık video. Normalde Kafa Topu'nu ben bıraktım, sezondan kaldırmıştım. Şimdi Efe ile bir maç yapacağız. İşte top seçecek. Sarı olsun.
Seç hadi topu.
Sarı olsun değil mi?
Hı hı, sarı olsun.
Kaç saniye olsun? Biraz yok, ben iki yüzlere getiriyorum.
yüz elli. Yüz, tam iki yüz kırk.
iki yüz kırkmış.
yüz kırk.
İstek gönderelim.
Ne isteyeyim Asya?
Evet de kanka.
Arkadaş, arkadaşlar ben çok kötü oynuyorum.
Hadi bakalım. Kanka özel güç alıyorum ben.
İsteyeyim Asya.
Hem de daha yeni başladım.
Sen de al özel güç. Şöyle ben hemen bir neydi?
Ya. Asya ne isteyeyim?
Devam diyelim.
Mickey fare.
Ben kanka aldım ben.
Ben fare isteyemem.
Mucize şeyin.
Um,
Devam de kanka. Tamam.
Arkadaşlar ben daha yeni başlıyorum.
Aynen.
Cinderella.
Kesinlikle yenileceğim.
Ne?
Bakacağız, o belli olmuyor.
Cinderella.
Çıkartamadım onu ya.
On değil. Ne?
Oo,
İlk
On değil.
çakal
golümü attım.
Ne?
hemencik.
O benim zaten klişe hamlem.
Çok güzel. Ben de onu ilk ben bir yarım izledim.
Oy, çakal ikinci golümüzü de
Phoenix
Dedim ki
attı.
İçeyim.
açtım baştan, ay bir güzelmiş, bir güzelmiş var ya.
Ama YouTube'dan çıkıyorum.
Uy.
Tamam annem yazdı.
Çok güzel.
Anne, anne.
Ha.
Ben küçük kaleye de atarım.
Benim sefer yaz yana.
Oha.
Yaz.
Proyum lan.
Ama şimdi çifte aile vardı ya hani.
Evet, Çifte Saadet'i izleyelim çocuklar.
Çifte Saadet'i izleyelim. Çok komik o.
Arkadaşlar şu an annemler konuşuyor da o yüzden.
Asya istedi film.
Minecraft eklemişler buraya. Ne, ne yazalım?
Abi oyunu Türkçe yapıyor mu?
Daha kanka hayır Kıvanç susun.
Ama
Kumandayı ver bana.
Arkadaşlar pardon, şu an ses geliyor. Aha sekiz.
Aha.
<laughs> O çocuk bana bir gol atamadı.
E, tabii kız olsa o kadar benzemez.
Aynen, ben sana niye bir gol bile atamadım?
Millet öyle diyor.
<laughs> sekiz sıfır. yirmi sıfır biter herhalde.
Sevmez mi?
Bence yirmi sıfır olacak he.
Eee.
Çok içme ama güzel kalkmamış olmaya.
Dünya rekoru on bir.
Yeni içti çünkü sen.
Abi bence bana <laughs> abi bana bin lira verin Allah aşkına ya.
Güzeldi pantolonu.
Baksana on iki sıfır yaptım.
Aynısından bir onu almış bir kendisine almış.
Proyum abi.
Ama eskime üzere.
Ben tabii ki daha yeni başlıyorum bu
Seneye olmaz daha.
on üç sıfır yuh.
oyuna. Ben bunu tabii ki de
on dört sıfır.
Bayağı olmuştu onun
ben bunu daha yeni başlıyorum arkadaşlar.
Belki o çıkıyor.
Hadi be.
De kısa olarak giysin.
He, kalp keserim aynen.
Daha yeni başlıyorum.
Bir pantolonu var zaten.
Bir tane yedik.
Bu sene öyle yapacağım onu.
Hadi şimdi kim açacaktı?
Neyse.
Dur abim açacak.
Abi boşuna kullandım.
Kısa aldı kessin.
Ne istiyorsunuz?
Ee, boşuna gitti.
Funisefa yaz.
Boşuna gitti özel gücüm.
Abi YouTube'da açılmıyor.
Transfer.
Oha.
Aa, YouTube'da açılmıyormuş.
Oha.
Sen iş yap, ben de iş
Yes.
O zaman ne?
Yes. <gasps> Gitti.
Çifte Saadet'i açtırmıyorlar.
Tüm şeyler açıldı mı?
Ne?
Tüm şeyler, abim tüm şeyler. Aa abi şey var ya, böyle dövüş adam. O çok güzel.
Ya bana ne ya?
Hani mavi de sendim, kırmızı da ben. Onlar yazsana.
Bana ne Azra?
E susun.
Ha ben sen.
Ne?
Yeteri yeteri.
Benden.
Onu da izliyordum da aynı kızı.
Hayır ben sen değil.
Ben yeteri izliyorum.
Böyle dövüş adam çok komik bir böyle mavi adam böyle
O da çok vahşet.
Çok o da
ağzını
Adam neler
Oğlum sen yeniyorsun
çok komik
yaptı.
beni
final
Ama adam
yapıyor.
ya.
haklı
<laughs> on
olacak gibi.
ya.
dokuzmuş.
Adam
Ee,
on
Ben adama hak
haklı.
dokuz olmuşum.
çok
veriyorum.
Daha yüz elli
komik ama
Bence de.
iki
Çünkü o çok şey
gideceksin
saniye var.
yaptı.
valla.
Ay yani adam o kadar düşkün aileye.
yirmi iki, yirmiye iki lan.
Öyle konuşan meyve yay vardı ya o.
Kadın daha bile şey yapıyor.
Sevmiyor onu.
Meyveden mi?
Ya o da çocuğun şeyi diye
Öyle. Bay Mitlaf'ı aç. Bay
Adam her
kızıyor.
Yuh yuh.
şeye rağmen seviyordu.
Mitlaf, Bay Mitlaf.
yirmi iki gol yedi.
Biraz dedim aslında.
Öleceğim ama
Seviyor, çok arıyor
Onay kız
bayılacağında ne
onu.
filmi değil mi?
oldu?
Ha ben bu,
Bayıldı ya
Çizgi.
bu saniyenin
ölecek diye arabadan.
Ee, Salça
fotosunu çekmem lazım.
Nasıl korktu, ağlıyordu, yalvarıyordu,
salça. Ee.
Ben bunu çekeceğim.
bırakma.
Şeye açacağım lan Face'e.
Seni döverim.
Adam seni seviyor.
<laughs> Tamam.
Git, git arıyor doğru. Manyak işte.
He.
Para var, gez, dolaş.
O öbür adamı seviyor ama o.
O çocuğu seviyor.
Az yelloz değil o karıda.
Oha.
Şey çok fena. O Kaan'ın karısı da
yirmi yediye iki. <laughs>
Tam şey.
Ben çok kötü oynuyorum.
Abi komik ama ya. yirmi yediye iki yani.
ama o da final olacak gibi geliyor.
O da bir şey kardeşim.
Çok hızlı ilerliyorlar çünkü.
yirmi sekiz de olur.
Hemen annesi olduğunu söyledi.
yirmi dokuz da olur. O da bir şey var.
O da kızıyor gibi geliyor bana.
yirmi dokuz oldu şimdi.
Gidiyor diyor.
Bak şimdi otuz olacak.
Şöyle.
Kardeşim otuz da olur. otuz bir de olur. Bak otuz oldu.
Senin ekranından oynayacağım.
<laughs> otuz iki. Ben senin ekranından oynuyorum.
Kumandayı getirir misiniz?
Oh, ekran parlaklığı da varmış.
Kıvanç izlemiyorsun galiba. Getir oğlum
Abi
Hadi ben kaleye
kumandayı.
koy yedin.
de aç. Biliyorum biliyorum. Bakıyorum ben.
Azra kumandayı getir bana Kıvanç'ta.
Ya abim, abim şey yaptı.
Yeter bu kadar. otuz iki de olur.
Abi.
Ya bir sus lan. otuz üç de olur.
Bu yere giderken hiç götürmüyordum. Ben ilk defa buraya götürdüm.
otuz beş de olur.
Şimdi konuşuyorsun ya.
Yapamıyor.
Anne, öyle konuşan meyve yay vardı ya o.
Nerede?
Konuşan meyve.
Kaan, konuşan meyveler neydi?
Ben nereden bileyim be.
Mandalina flamı.
Konuşan meyveler diye ben hiçbir şey duymadım aşkım ya.
Anne ben eskiden istiyordum ya.
Aha. Şerefsiz varisini kapattı.
Adı ne onun? Konuşan meyveler mi?
Yo, kapatmadım.
Efeciğim telefonumu alabilir miyim ya?
Öyle salça da.
Şurada telefon var.
Ee,
Kaan'ın telefonu.
Ekran fotosunu çektim.
öyle pamuk ipse yay var ya
Oha, devam ediyor.
Anne.
tahtaya. Anne, anne sen küçükten susam susunu istiyordun
Ama
Susam Sokağı açayım mı sana?
ya.
Onunkisi niye kapandı?
Evet annem küçükten istendi.
Samsokan'ı sen bilmiyorsun. Açalım mı onu? Çok güzel.
ha, şöyle bir foto
Evet.
Küçükten annem ısrardı.
çekelim.
Ben izliyordum. Azra'ya açtım.
Çok güzel ama
Azra
Ya abi
Kıvanç o.
izliyor.
çekeceğim.
Çok güzel,
Susam
Tamam çekmeyeceğim lan.
açayım mı?
sosuya. Susam sosuya.
Açayım mı? Getir bak, çok güzel o.
Ya bir bırak ya.
Sokağı, kırpık var, minik kuş var
Aha.
Bak öyle
orada.
Ya bırak. Aha çektim.
Ayşe var.
<laughs> Face atacağım.
Ayşe de.
Seni atarsan döverim.
Tabii.
Atarsan döverim.
Konuşan papağan var.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geliyorum. Like atmayı, abone olmayı, özellikle abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Açalım mı?
Bye.